Merhaba. Şimdi bugün sürme salça hazırlayacağım. Çocuklarım bunu çok seviyor. Ceviz kullanacağım. Kıracağım onları, öyle koymuyoruz. Ee, ve salçalarımızdan normal domates salçası da kullanıyorum. Ev salçası da kullanıyorum. Normal domates salçası tuzsuz olduğu için ondan da bolca kullanıyorum. Çünkü ev salçaları tuzlu oluyor. Böylelikle o tuzu dengelemiş oluyor ve ilave tuz koymuyorsunuz. Bolca kullandım. Bir miktar daha gene normal salçadan koyuyorum. Şöyle bir miktar daha kullandım. Bir miktar da ev salçası ekliyorum. Ondan da ne kadar ekliyorum göstereceğim hemen. Şöyle kocaman bir kaşık, yine öyle kocaman bir kaşık daha. Domates salçasının çok olması gerekiyor. Ve çok güzel yine biber salçası da var. Ev yapımı, ondan da koyacağım. Ondan da yine tatlı kaşığıyla koyacağım. Çünkü biber salçası çok hakim olduğunda tadını beğenmeyebiliyor çocuklar. Acı değil bu, tatlı biber salçası. Ondan da koydum. Acı sevenler üstüne ilave edebilir. Ama ben çocuklara yaparken acı yapmıyorum. Bir miktar daha kullanacağım. Lezzet veriyor çünkü. Robottan geçirdim. Böyle ince şekilde kıyılmış ve içine atıyorum komple. Bol cevizli güzel olduğunu düşünüyorum. Ama tabii çok da iyi ayarlamak lazım. Çok da bol olmaması lazım. Bir su bardağı, dolu su bardağı gibi oldu. elli milim kadar sızma zeytinyağı ekledim. Bolca kekik döktüm. Ee, kimyonu az dökeceğim. Kekiği bol seviyorlar çünkü. Kimyonu çok az döküyorum. Belli belirsiz. Ve tekrar karıştırıyorum. Gerekirse zeytinyağı yerken de ekleniyor. O yüzden elli milimi aşmadım.
Ee, sarımsağı da birazdan koyacağım. Büyükse bir, bir buçuk diş, küçükse üç dört diş sarımsak gerekiyor. Mesela doğal acı biberli bir karışımınız varsa hazırladıysanız çok yakışır içine. Ama ben çocuklara yaptığım için kullanmıyorum. Gerekirse üstüne döküyorum. Şimdi sarımsaklarımı ezip koyacağım.
Son tadına
Tadına da bakacağım. Ona göre tuz gerekiyor mu gerekmiyor mu karar vereceğim. Normal salçayla yaparsanız tabii ki tuz eklemek gerekiyor. Normal salçayla da yapabilirsiniz. üç diş sarımsak kullanacağım. Şimdi sarımsaklarımı sıkacağım salçamın içine. Şöyle sarımsak sıkacağın içine yerleştiriyorum. Ve bu şekilde ince rende yapmış oluyorum. Şimdi tekrar güzelce bir karıştıralım. Karıştırmak için tek kaşık yeterli olacak. Bir tanesini çıkarıyorum. Ve hızlıca karıştırıyorum. Çünkü sarımsağımın her yerine eşit dağılmasını istiyorum. O yüzden çokça karıştırıyorum. Çocuklar domatesi pek sevmiyorlar. Yemeklerde yemiyorlar. O yüzden domates tüketmenin en güzel ve kolay yolu onlar için acıktıklarında ekmeğe sürmek. Çok faydalı. İçindeki her şey ceviz, zeytinyağı, domates. Şimdi bir miktar tadacağım, tuzuna bakacağım. Tuzu bence gayet iyi. Gerekirse üstüne eklenebilir. O yüzden hiç eklemiyorum. Biraz daha kekik eklenebilir. Kekik çok faydalı.
Ve sürmelik salçamız hazır. Bir kaba alalım. Buzdolabına kaldıralım. Ev salçası olduğu için ve ev salçası tuzlu olduğu için de bozulmuyor. Rahatlıkla güzel bir kapta saklayabilirsiniz. Fazlasını buraya koyacağım. Kalanını kahvaltılık kabıma alacağım tüketmek için. Ekmeklerinizi de evde kendiniz yapıyorsanız muhteşem bir ikili oluyor. Ya da e, kızartılmış ekmekle, fırından yeni çıkmış ekmekle çok yakışıyor. Kızarmış ekmeğin üzerindeki görüntüsü bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.